Herkese merhabalar. Yeni bir Ikea turuyla karşınızdayım. Hazırsak efsane bir tur başlıyor. Evet, tabii ki mevsimin yaz olmasıyla beraber böyle bahçe masaları, balkon masaları, mini mini sandalyeler, ahşap ürünler Ikea'da kendini göstermeye başlamış arkadaşlar. O yüzden sizlerle daha çok sanki bunları paylaşacağım gibi geliyor. Evet, gördüğünüz gibi önce giriyorum. Her zamanki sarı poşetimi alıyorum. Aracıma takıyorum. Fakat videonun sonunda göreceksiniz <laughs> bu sefer çok bir şey almadım. Sadece çok beğendiğim bir nevresim vardı. Çok şükür. Benim istediğim 150'ye 2 ölçüsü gelmiş de onu artık alabildim. Çünkü bu kaçıncı gidişim artık. Evet, gördüğünüz gibi hemen güzel böyle girişte bizlere buzluğa limonatanızı, meyve suyunuzu güzellikle koyabileceğiniz cam şişeler karşılıyor. Kapaklı karaf olarak geçiyor bunlar. 240 TL fiyatı var. Bu bardaklara bayıldım. Bunların 150 TL bir fiyatı vardı. Tam böyle meşrubat bardağı fakat işte bir tık büyük mü diye düşündüm açıkçası. Bu arada az önce gösterdiğim o karaf mini sürahiler diyeyim. Onlarda da bu mantarın bir kokusu siniyor. Size onu da söylemek istiyorum. Yani tamam, görüntüsü muhteşem, çok güzel ama kullanımda o mantar kokusu yani çıkmıyor. Bilmiyorum, ben sürahisini aldım. Böyle bir sorunla karşılaştım. Onu söylemezsem olmaz. Gördüğünüz gibi orada mumlar var. Burada işte oda dizaynları var. Ben şu ara kendi evimde böyle bir ihtiyaç duyuyorum. Evet, o yüzden özellikle Ikea'ya gittim ve gezmek istedim. Hani kafamda birkaç bir fikir oluşsun yine diye. O arada gezerken de sizlere çekmek istiyorum. Bir sürü böyle köşe koltukları, bahçe koltukları, yemek masaları vesaireler gelmiş. İşte gördüğünüz gibi oda oda her zamanki gibi döşenmiş. Buraları da geziyorum, geçiyorum. Çok güzel böyle nokta atışı ürünleri oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi masif, masif ahşap bir etkinlik masası bu. Çocuklarınız için düşünmenizi öneriyorum. O görmüş olduğunuz rulodan kağıt geliyor. Üstüne resim yapabiliyor, edebiliyor ve sağlıklı bir malzeme. Evet, böyle bir oda da aslında hoşuma gidiyor. Böyle bir cıvıl cıvıllık var, bir kırmızı koltuklar var ama işte günlük hayata uyarladığınızda bunların kullanımı çok da kolay olmuyor gibi hissediyorum. Bilmiyorum, aslında yaşımıza da uygun ama ve favori ürünüm karşınızda. Yatak odası için dinlenme koltuğu 18.000 civarı, 17.000 pardon bir fiyatı var. Üzerine uzandım. Okuldan da çıkmıştım, son derece yorgundum. O kadar iyi geldi ki ve benim büyük bir yatak odam var. O yüzden ben böyle bir değerlendirmeyi düşünüyorum açıkçası. 17.000 bir tık acaba dedirtse de alınabilir bir fiyat gibi de geldi. Evet, bu gördüğünüz çamaşır sepetini bir influencer'da görmüştüm ve influence edildim o sırada demek ki. Burada görünce çok hoşuma gitti. 2600 TL fiyatı var. Renkli beyazları ayrı ayrı koyabiliyorsunuz ama yine bu karaf mantarı olayına geleceğiz. Bunlarda da bir sepetlerle bir koku dökülme yapılıyor mu diye ben netleşemiyorum. Banyo içine böyle bir dolap planlamışlar. O kadar hoşuma gitti ki bölme bölme böyle yani havluları koyun, Efendime söyleyeyim sıvı sabunlukları koyun. Artık ne ararsanız hepsini koyun. Ben çok sevdim gerçekten. Gördüğünüz gibi bu iki ayrı dolap bu arada. Tek dolabın fiyatı şu an gözümden kaçtı. Tek dolabın fiyatını gösteriyorum şu an. Yani 9000 TL olan bir kısmı. Bu iki tane yani 9 9 18 bin lira fiyatı var bu ikilinin. Ondan da bilginiz olsun isterim. İçerisine ne bulurlarsa koymuşlar. Fikir olması açısından. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Evet, şöyle bir devam ediyoruz. Bu yatak odasında beni cezbeden bordo duvarlar oldu aslında. Değişik geldi ama ben bu kadar cesaretli değilim. <laughs> Ben bu kadar sert değişiklikler yapamıyorum kendimle ilgili. Evet, bunlar da kırlent kılıfları. 250 TL fiyatı var. Hoşuma gitti. Kullanabilirsiniz. Tabii biraz açık renk olması da düşündürse de artık açığı koyusu kalmadı açıkçası. Makineye atarsınız, yıkanır. Evet, altta da gördüğünüz gibi bunların yastıkları var. 50'ye 50 olarak göstermiş. 200 TL'de fiyatı var. Yani iki ürünü aldığınızda 450-500 TL bandında bir para ödemiş oluyorsunuz. Tek bir kırlent için bunu düşünün. Evet, gördüğünüz gibi bu benim geçen sefer de videolarımı izleyenler fark edecektir. Kıvık diye geçen bu koltuk 56 bin lira fiyatı var. İnanılmaz rahat bir koltuk. İçine oturduğunuzda gömülüyorsunuz. Ama bunda da şöyle bir şüphem oldu. Acaba böyle zamanla bir çökme mi yapacak bu koltuk? Yani öyle bir hissiyat verdi bana. O yüzden yine es geçtim. Bir daha giderim artık bakmaya diye düşünüyorum. Bu tamperli camlı sehpalara bayılıyorum. Çok karizmatik, çok tatlı geliyor. Çok kullanımı iyi gibi geliyor. Bunu da söylemek isterim. Alacağım onlardan. Evet, burası da gördüğünüz gibi 55.000 TL, 56.000 diyelim artık, yuvarlayalım. Bu köşe koltuk güzel, ayakları yüksek. Yine burada bir köşe koltuk var. Çok ilginçtir. Bu özellikle yaz ayları yaklaştığında bu köşe koltuklar başlıyor. Acaba diyorum niçin? Neyse, bu da bu videonun konusu değil. Evet, bu koltuklar güzel. Bunu özellikle çektim. Bu yeşil işte dedim ya, bu sert değişiklik benim için bu. Yani evi bu kadar renkli hale getirmek pek benim tarzım değil. Ben daha böyle klasikçiyim galiba renklerde. Gri, siyah, beyaz tonları beni cezbediyor. Evet, burada görmüş olduğunuz bu 19.000 TL'lik ürün hoşuma gitti. Aslında böyle salonu bir tık renklendirmek için iyi olur mu acaba diye düşündüm. Fakat ne bileyim, mobilyasından emin olamadım arkadaşlar. Hani böyle sildin, ettin, toz vesaire düşündüm. Bir netleşemedim. Onu da düşünmem gerek gibi. Evet, burada da görüyorsunuz yine dolaplar. 4500 TL'ye böyle bir dolap. Bence fena değil. Buna gene vuruldum. Bu renk beni çok çekti ama işte onun için uygun bir ortam kurmak gerek. Evet, burada çok güzel bir yemek masası var. Dikkatimi çekti. Kapandığında bu kadarcık minicik bir yer kaplıyor. Yanlarını açıyorsunuz. İki tarafında kocaman bir masa oluyor. Rahat 6 kişi ağırlarsınız açılmış haliyle. Beni cezbetti. Ben eşyalarda böyle minimalist bir tarzı sanırım savunuyorum. Daha minik, daha böyle evdeki kişi sayısına yetecek kadar Ürünler seçersek sanırım bize daha büyük yaşam alanları kalacaktır diye düşünen insanlardanım. Büyük büyük kaba kaba eşyaları sevmiyorum arkadaşlar. Bunu da gördüğünüz gibi güzel bir masa. Yine burada minimal bakın basit bir masa ve 4 sandalye. Çünkü temizliği kolay, çekmesi kolay, güzel yani. Pratik olduğunu düşünüyorum. Şaşalı ürünlerin kullanımı da çok zor oluyor. Ve bunlar daha spor, şık bir hava katıyor eve diye düşünüyorum. Burası da mutfak. Şuna da bayıldım. İşte bugün şu yemek var, yarın şu yemek var gibi ama nerede bulamadım açıkçası. Evet, buraya geldim. Evet, sosyal medya kullanan bir insan olarak, yani çekim vesaire yapan biri olarak bu 2200 TL olan şu alete vuruldum. Bunu da bulamadım. Bu da kalmamış. Güzel ürünler hemen bitiyor zaten. Yetişmek ne mümkün. Telefonunuzu buraya takıyorsunuz. Işığı açıyorsunuz. Işığın 3-4 farklı tonu var. Beyazı var. Gün ışığı var. Sarı ışık var. Gerçekten beni etkiledi. Yani böyle özellikle makyaj videoları çekenler için bence 10 numara 5 yıldız bir ürün. Fiyatı da 2200 TL bence uygun. Telefon tutacağını da 360 derece döndürebiliyorsunuz. Bu arada bilginiz olsun. Yani hani dönerek çekim yapabilir. Bu da kedi kitaplık. Çok hoşuma gitti bu rafta, onun için çektim. Çalışma masası çok hoşuma gitti. Yine karizmatik bir masa. Fakat bütün evi hep baştan değiştirmem gerekir bunu <laughs> almak için. Buna da bir cesaretim yok. Fakat olanlar için çektim. Evet, burada güzel bir yatak odası görüyorsunuz. Burada sizlere bu şifonyere aslında çekmek istedim bu dolabı. 4 çekmeceli dolap. Çok güzel. Yine iki yan yana ürün görüyorsunuz. Burada tek ürün değil o. Bu fiyatı bu tek tarafı. Çok güzel duruyor. Beni de cezbediyor. Sanırım alacak gibiyim bu ürünü. Burada da gardırobun için çekmek istedim. Pex kendiniz tasarlayabildiğiniz dolaplardan diyeyim. Bu da bu şekilde. İçi çok boş geldi. Çok da beni cezbetmedi açıkçası. Bir fikir olur mu dedim ama olmadı maalesef. Evet, buradan da geçiyoruz. İşte Pex for Sand demiş, böyle bir isim. Bu ayna ve ışık çok hoşuma gitti. Bence yatak odasında olmalı. Giyindikten sonra kendinize bir güzellikle bakabilmeniz lazım. Burada da 55 metrekarelik bir evi canlandırmışlar. İşte o eve hobi odası da koyduk. Mutfağı da şöyle, yatak odası da böyle diye bir canlandırma yapmışlar ama 55 metrekare bir ev tamam iyi güzel ama bu kadar büyük yatak odası olur mu? Zannetmiyorum. İstanbul'daki evim benim de bu minvalde bir ölçüde. 1+1 bir ev. Ama bu kadar büyük bir yatak odam yok arkadaşlar. Maalesef. Bunlar biraz rüyalarda olabilecek evler ki bu evde bana hiç 55 metrekare gibi gelmiyor ama balkonu falan da var. Gördüğünüz gibi 55 metrekareymiş bu ev.
Böyle. Burada da yine görüyorsunuz dolaplar, dolaplar, şifonyerler, çekmeceler. Arka tarafta benim favorim var. Bu az önce çektiğim dolabın 3 katlısı. Bana gelmez. Ben alıyorsam 4-5 katlısını almak istiyorum ki bir sürü eşya var evde. Onları nereye kaldıracağız? Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bu benim bayıldığım ürün. 6000 TL fiyatı var. Büyük ihtimalle bunu da alacak gibiyim. Mini mini başlıyor. Takılar, tokalar, küpeler. Hemen iki alt raf daha geniş, işte çorap vesaire. Çok güzel bence bir ürün. Alalım, geçelim, düşünelim diyorum sizlere de.
Evet, burada beni çok cezbeden bir ürün
Gördüm. Aslında bu videodaki bence en gerekli <laughs> yer oldu. Bunu ben bir influencer'da görmüştüm yine. Yurt dışında yaşıyor. Orada böyle bir alana bu şekilde sadece kapak takarak bir, nasıl diyeyim, bir oda içinde oda gibi bir şey yaptı. Yani bence gerçekten çok güzel bir kullanım. Bakın buralar duvar, gösteriyorum. İçinde hiçbir detay yok. O size kalmış. Askı yapıyorsunuz, yapabilirsiniz mesela asabilmek adına. Böyle minik bir alan seçiyorsunuz ve orada işte gerek nasıl diyeyim, duvardan duvara yukarıya takıp dolabı kapaklı bir şekilde böyle bir alan yapabiliyorsunuz. Burada 40.000 TL'ydi. Yani o kapaklar sadece aslında bunda para ediyor benim anladığım kadarıyla. Çok düşünülesi bir şey. Kiler gibi düşünün, gizli bir bölme gibi düşünün. Büyük odası olan varsa bunu mutlaka değerlendirsin diyorum. Evet, burada da gördüğünüz gibi karnınız acıkırsa da çok güzel menüler var. İşte İsveç dana köfte tabağı 195 TL, çok doyurucu bir tabak. Akdeniz salata var, sınırsız içecek 50 TL, sıcak ya da soğuk tercih edebiliyorsunuz. Burada da çıkmaya yakın bitki sulama, ilaçlama gibi böyle çok <laughs> zarif güzel bir şey gördüm. 180 TL bir fiyatı vardı, bitki spreyi diye geçiyor. Çok hoşuma gitti. Alınası bir ürün. Burada da yine işte yaz geldi. Bitkilere ilaç verilmesi gerekirse kullanılabilecek bir şey. Fıs fıs diyeyim. Biz fıs fıs diyoruz. Onlar tomat diyormuş. Evet, gördüğünüz gibi burada tabureler var. Yine tam yazlık ürünler. 370 TL fiyatı var. Bu kaseye bayıldım ama yine tabii bunu nereden aldıklarını bilemediğim için ve dönemeyeceğim de için bırakmak durumunda kaldım. Harika bir böyle yaz salatası olur bunun içine diye düşündüm. Hatta semizotu salatası. Siz bulursanız alın. 1200 TL fiyatlı gördüğünüz gibi masa sandalye takımı var. Çok böyle minik minik küçücük balkonları bile değerlendirebilmek adına güzel olur. Buradan sonrasında harika bahçe ve balkon mobilyaları geliyor. Ben vuruldum. Sizlerin de vurulacağınızı düşünüyorum. Burada taban için, zemin için güzel yerler var, alanlar var. İşte görüyorsunuz, şimdi birazdan çekeceğim onu. Yeri kaplamak isteyenler için gerek balkon gerek bahçe, ne kadar fiyatı olduğu, metrekare fiyatları vesaireleri yazıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde düşünebilirsiniz ama bilmiyorum ben bunların kullanımı iyi mi? Açıkçası büyük balkonlarım var benim evimde 2 adet. Ama Bilmiyorum yani nasıl yıkanır, toz olacak. Kapalı gerçi balkonumun biri ama yani yine de çok netleşemedim. Bizde böyle bir foşur foşur balkon yıkama hastalığı olduğu için hani yazın toz bir şekilde olur diye endişelendim ama isterim açıkçası. Eminim çok farklı bir hava katacaktır. Gördüğünüz gibi burada gene 1500 TL su yeşili bir masa sandalye diyelim takımı var. Çok uzun süre üzerinde oturabilir misiniz? Bence hayır. Ama güzel. Evet, burada bir tık daha kaliteli bir masa ve sandalye takımı görüyorsunuz. Yani aslına bakarsanız bütçenize göre ürünler bulabiliyorsunuz. Böyle ahşap çok güzel bir ürün. Ben daha uygun bir şey düşünüyorum. Balkonum küçük derseniz işte 1200-1300 TL'ye var. Biraz daha iyi bir şey olsun derseniz ona göre var. İşte kol yerleri olsun derseniz yine ona göre var. İşte videoda da görüyorsunuz zaten. İşte burada da bu şekilde ürünleri çekiyorum. Bir sürü sandalye çeşidi var. Bu da hoşuma gitti. Bakın ne güzel yerleri kaplamışlar. İşte gördünüz mü? Yani bunu balkona yapsanız sanki dış mekan gibi o kadar güzel olur ki, bahçe gibi. Ama işte nasıl yıkayacağız? Yani Türk aklı buna gidiyor direkt. Ben yıkamayı düşünüyorum. İyi arınmazsa altı böceklenir eder mi diye de bir korktum. Bunlar bahçe mobilyası bana göre artık. Gerçi benim balkonum olabilirdi ama artık olmaz. Çünkü oraya bir köşe koltuk gibi bir şey koydum. Evet, sallanan sandalye var. Harika bir barbekü var burada. Bunu da almak isterdim bahçeli bir evim olsa. Görüyorsunuz grili ne kadar güzel. Oo, içinde de pizza ve mısır var. Güzel yapılabilir. Sevdim. Burada işte balkon için depolama alanları var. Gibi gibi. Burada artık iş iyice büyüyor. Büyük bahçesi olanlar için güzel oturma alanları vesaireler, şemsiyeler, çadırlar var gördüğünüz gibi. Bunları da onlar düşünsün diyelim. Ben fikir olsun diye paylaşmak istedim. Sorularınız olursa yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.